Merhaba sevgili akrepler ve yükseleni akrep olanlar, 20-26 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, yılın oldukça yoğun, oldukça stresli bir haftasındayız. Bu hafta dolunay var. 29 derece Yay burcunda 20 Haziran'da öğleden sonra 14.02'de meydana gelecek. Geçtiğimiz ayda Yay burcunda bir dolunay meydana gelmişti. Dolayısıyla bu dolunayla beraber ikinci eviniz, yani para eviniz, maddi kazançlar, kaynaklar evinizde güçlü etkiler meydana gelecek. Belki de başlamış olan bazı şeyler artık tamamen görünür hale gelebilir, sonuç verebilir ya da önemli farkındalıklar elde edebilirsiniz. Gelirleriniz, giderleriniz, para durumunuzla ilgili biraz dikkat etmekte fayda var. Çünkü bu dolunayda Satürn-Neptün karesi tetiklenecek. Merkür İkizler Burcu'nda Satürn-Neptün karesini tetikliyor. Beklediğiniz bazı paralar gecikebilir, bir sıkışma yaşanabilir. Özellikle ortaklı işleriniz, gelir gideriniz, eşinizden gelecek paralar, eşinizin kazançlarıyla ilgili bazı yine engellerle karşılaşabilirsiniz. Bazı harcamalar yapmak istiyorsanız ya da yatırımlar düşünüyorsanız bu hafta beklemekte fayda var. En azından burcunuzdaki Mars'ın biraz düzelmesini bekleyin. Yani Temmuz ortalarına kadar para konularında yeni bir girişimde bulunmamak daha doğru görünüyor. Bu hafta biraz bu nedenle sıkışık geçebilir. Dolunayın hemen ardından Ay Oğlak Burcu'na geçecek. Çarşamba akşamına kadar Ay Oğlak Burcu'nda. Yakın çevrenizle ilgili konulara zaman ayırabilirsiniz. Bir komşunuz ya da bir kardeşiniz sizin de günlük hayatınızda biraz daha öne çıkabilir. Perşembe ve Cuma günü Ay Kova Burcu'nda. Eviniz ve ailenizle ilgili konulara odaklanıyorsunuz. Evde daha fazla zaman geçirmek veya evle ilgili işlerle uğraşmak sizi yorabilir biraz. Hafta sonunda ise Ay Balık Burcu'nda. Evet, yoğun, stresli geçen bir haftanın sonunda artık biraz eğlenceye zaman ayırabilirsiniz. Sevdiğiniz kişilere, hobilerinize, sanatsal etkinliklere, çocuklarınıza, aşk hayatınıza zaman ayırabilir. Biraz moralinizi yükseltebilirsiniz sevgili akrepler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.